Hadi.
Lan oğlum.
Bunu var ya özel. Kendinden başını çekemezsin. Kendin çek.
Ben öyle kesiyorum çekiyor.
Kendin çek.
Allah'ım.
Kendin
Allah'ını seversen.
Kendin çek lan kendin. Kendin çek lan.
Oğlum adam.
Ağzını aç ağzını.
Bayılırım vallahi bayılırım ben. Çektim ya yeter.
Oğlum yapmadın lan.
Vallahi çektim ben bayılırım şey.
Adam. Yok yok bayıldım.
Ben hemen düşüyorum yere.
Bak kendin çekmen lazım. Kendin.
Vallahi ben pamuk öldürürsünüz.
Özel. Kendin çekeceksin. Kendin.
Bir de şey paslı paslı.
Kendin al kendin.
Kalktı sildim arkadaş.
Yok pastı değil kendin al.
Vallahi. Ya vallahi anında çıkarıyorum.
Onu çok zarar olur sana. Ağzını aç ağzını.
O çıkmış ya zaten de.
Dilin
Ee,
oğlum lan. Lan oğlum korkma lan. Lan onun ismi çivi atladı lan. O, onu bırak. Çivi.
lan bırak lan ben bir şey etmiyorum bırak bırak.
Oğlum bırak.
Dur ben.
Ha tut ben tutayım onu. Ha tut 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 tut.
E, yanlış aldın hadi.
Yanlış değil.
Vallahi yanlış aldın. Şunu tutuyorsun sen.
Şerefsiz.
Bu yandaki ortadaki.
E, yok yok. Ben görüyorum. Ha ha tuttum tuttum dur.
E, e.
Ha az yavaş. Az yavaş. Dur lan oğlum.
Ya ben onu geri çekme.
Oğlum bir şey yok oğlum.
Aşağı aşağı.
Abi, bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya.
Hacı.
Abla şöyle yandan tut yandan.
Bak yanına tutayım.
Hayır.
Yanına tutayım.
Aynen.
Oğlum oğlum. Ha
Ya diş.
Hemen aldın ha.
Zamanı bak oğlum.
Aa! Geri kaydı sıkıştırdım vallahi.
Oğlum ben
Dur bak bir dakika aç aç. Dokunma. Bir bakacağım dokunma.
Ha.
Lan dokunma da ha.
Ha.
Do dokunma. Aç ağzını. Aç ağzını.
Ha.
Ha!
Ne kadar?
Ha!
Lan vallahi yalan ben hiç demedim ki.
Ha!
Yalan mı diyorsun sen?
Ya senin elin ne? Vallahi tuzlu gibi.
Abi sen sen dur.
Aa, tutmaydın lan.
Sen dur lan. Dur lan oğlum dur lan bir dakika lan.
Lan soğan soğan soğan. Bayılırım vallahi bayılırım.
Oğlum oğlum
Lan o çıkmış o diş değmedi. Alsın o değmez çıksın lan. Sık.
Aa! Aa!
Aç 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 bakayım aç aç.
Aa!
Yeri de bakayım ana tek yetmiş la. Geç öyle la.
Ha.
Almışlar diş çekici. Bayıldı bayıldı.
Bu da bu altmışı mı?
Geçe betülme la.
Eyvallah dedi göreyim.
La otur hele bir otur otur bak.
Dilim, dilim değil.
Birildi ama oraya giderler şimdi.
Emur içeride sor, içeride yüzeye koysun.
He.
Aa şimdi yemek olsa yerim. Ben kaçırdım ben bunu ya.
Ondan mı burada?
Almadı lan kupkuru olmuş.
O çoktan çıkmış ya.
Ya.
Geri bak geri.
Tuttum ya.
İş kanıma, iş kanıma geçirdi de geri sağla.
Hakkı, şuna işte görüyor musun? Hakkı tutuyor seni lan.
Bizim sana sararlar mı?
Allah razı olsun. Bizden bela oluyor ya.
İş sana ya ne yapıyorsun?
Görüyor musun?
Hadi geçmiş olsun. Hani hiç geçmiş olsun diyen yok la.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun kanka.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam.
Ve ben o yükle dedi.
Sen nasıl?
Onu kapat.